Arkadaşlar merhaba, ben Sami Kapsız. Bu videoyu yirmi beş Ekim ve otuz yirmi dokuz Ekim arasında yapmış olduğumuz hızlandırılmış Ege turu için çekiyorum. Bu turda zamanımız kısıtlı olduğu için çok fazla e, size göstermek istediğim yerleri çok fazla gezemedik. Kısa kısa gezmeye çalıştık. Birçok ile uğradık buraya giderken. Balıkesir, Soma, Manisa, sonrasında Kütahya, Eskişehir, Söğüt, Bilecik, sonrasında İstanbul'a geri döndük tabii ki. Bu süreç içerisinde Afyon, özür dilerim, Afyon'da vardı. Afyonkarahisar Kalesi inanılmaz güzel. Kütahya Kalesi güzel, çok güzel. Yani o kaleleri, özellikle Afyon Kalesi'ne çıkış inanılmaz zahmetli ve zor ama değiyor gerçekten. Videoyu izlerken bunu da anlayacaksınız. Neyse, çok uzatmayayım. Videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Söğüt Ertuğrul Gazi Türbesi'ndeyiz. Dün akşam geldik buraya. Gece gözüyle bir şeyler, yani etrafta bir şey göremedik. Sadece türbeyi ziyaret ettik dün akşam. Bugün de hem yine türbeyi ziyaret edelim hem de bir gezelim istedik. Şu an eşimle, Gülfer'le geziyoruz. Şu gördüğünüz ormanı turladık. Şuradan başladık yürüyüşe. Böyle etrafından geldik. Buradan geri geldik. Güzel, burayı da görmenizi tavsiye ederiz.
Ertuğrul Gazi burada yatıyor. Oğlu Savcı Bey, Gündüz Bey. Ondan sonra Turgut Alp bilinenlerden. Bunlar burada yatıyorlar. Kabirleri burada. Başka Alplerin kabirleri de var ama Osman Bey zaten Osman Gazi'de. Bursa Osman Gazi ilçesinde. Hayme Ana e, Bursa ile yok Bilecik'le Kütahya arasında bir yer vardı. Dün bakmıştım. Orada meftun. Ee, şeyi Halime Hatun'u bilmiyorum nerede tam olarak. Dün akşam bakmıştım ama onu da aklımda kalmadı nerede olduğu. Halime Hatun. Şimdilik biraz sonra türbenin oraya da gideceğim. Oradan da size birkaç görüntü alacağım. Şu aşağıda gördüğünüz yerde yöresel hatıra ürünleri satılıyor. Ayrıca bu kıyafetleri giyip resim de çektirebiliyorsunuz. Burada da aynı şekilde yine kayı ve Osmanlı'ya ait hediye hediyelik ürünler, hatıra ürünleri satılmakta. Şu görüntüde de göreceğiniz üzere. Evet arkadaşlar. Bolgu, kök, kuru kan. Sefer bizim, zafer Allah'ındır. Çeşmeler çalışıyor arkadaşlar. Ben dün denedim. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada Ertuğrul Gazi'nin Osman Gazi'ye vasiyeti var. Diğer girişte de aynı şekilde. Burada arkadaşlar Ertuğrul Gazi zamanında yaşamış olan kişilerden bazıları. Karamürsel mesela bu. Bu kabir. Bu Melik Bey kim ben tam olarak bilemiyorum ama çıkartamadım. Burada Emir Ali var. Onu da tam bilmiyorum.
Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz Ertuğrul Gazi'nin türbesine doğru. Burada Hasan Alp. Bunu da bilmiyorum. Bu Aykut Alp. Ertuğrul Gazi'nin herhalde has adamlar olması lazım. Yani şuradan başlayalım. Evet arkadaşlar. Şöyle buradan başlıyoruz. Aydoğdu Bey burada. Pazarlı Bey. Bunu bilmiyorum. Saltuk Alp. Bu Samsa Çavuş. Bu da Ertuğrul Bey'in kardeşi Dündar Bey. Abdurrahman Gazi. Hepsini okuduk dün akşam. Ertuğrul Gazi'ye Yasin okuduk Allah kabul ederse. Bu Gündüz Bey büyükoğlu. Turgut Alp. Konur Alp. Akçakoca ve ikinci oğlu Savcı Bey. Covid on dokuz nedeniyle içeriye giremedik dün de. Dün akşam erken gelmiştik ama giremedik. Bugün de yine kapalı. Ziyarete kapalı. Ertuğrul Gazi'nin camdan ancak bakabildik türbesine. Bir de burada bir ayrıntı var. Onu da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle şimdilik görüntüyü alalım. Sonra şuraya bir bakalım. Pencere kepenklerindeki delikler bin dokuz yüz yirmi birde Söğüt'ü işgal eden Yunan askerleri tarafından, şu delikleri görüyor musunuz? Şunlar arkadaşlar bakın. Şu gördüğünüz delikler, adamlar o kadar kinlenmiş ki türbeye dahi kurşun sıkmışlar. Şöyle bakın, her taraf delik deşik.
Burası giriş. Aynen burada da var yine Ertuğrul Gazi'nin vasiyeti. Bak oğul Osman Gazi'ye vasiyeti olduğu söyleniyor. Şu kapının önündeki iki taşta askerler duruyormuş. Muhtemelen onlar da e, normal resmi dairelerdeki gibi mesailerini işliyorlar. Çünkü mesai haricinde bulunmadıklarını söylediler. Yani hafta içi sabah sekiz akşam altı mı beş mi ne? O arada burada duruyorlar, nöbet tutuyorlar. Şu an yoklar ama. Bu da oğlu Osman Gazi'nin manevi kabri. Çünkü gerçek kabri Bursa Osman Gazi'de. Böyle güzel bir yerde, çam ağaçlarının içinde Ertuğrul Bey'imiz, Ertuğrul Gazi meftun bulunuyor. Evet arkadaşlar, Ertuğrul Gazi Türbesi'nden anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Daha doğrusu bu kadar. Yani daha anlatabileceğim bir şey yok. Çok fazla Alplerle fotoğraf çekinmek yasaktır. He, evet. Alpler demek ki var. Kaymakamlık dediğine göre o zaman onlar normal mesai saatlerinde buradalar. Evet arkadaşlar. Dün akşam burada bir bayan oturuyordu. Kapı açıktı. İçeriye girmek istedik. Girecektik. Yasak dediler. Biz dedik içeride adam var dedik. O adam değil dedi. <laughs> Müftü Bey'miş. Kur'an okuyordu Ertuğrul Gazi'nin ruhuna. Tam şurada oturuyordu. Biz buradan gördük o müftüyü. <laughs> İçeri girmek istedik. Kadın da bizi sokmayınca böyle bir şey yaşamış olduk. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi otağı gibi bir çadır kurmuşlar. Ona doğru gidiyorum. Birazcık kayıt yapalım. Türk bayrakları Osmanlı ve Selçuklu'daki değil ama Osmanlı'da herhalde. Bu kayı bayrağı tabii ki. Adamlara bakar mısınız ne yapmışlar? Çadıra demir kapı. Allah biliyor betondandır bu ha. Yok değilmiş.
Yani şu güzelim otantik ortamı demir kapıyla berbat etmişler. Gerçi hırsızlara karşı şey yapmışlar ama yani sonuçta burası bir şey, güvenlikli bir bölge. Niye öyle yapmışlar anlamadım. Evet arkadaşlar, artık biz yola çıkacağız buradan Bilecik'e doğru. Bilecik'te başka gezilecek, görülecek yerler varsa onları bulmaya gidiyoruz inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi şöyle bir göstereyim önce size tüm resmi. Burada tarihteki Türk devletlerinin hükümdarları yer almakta. Bu Mete Han, bu gördüğünüz Attila, Avrupa Hun İmparatoru, Bumin Kağan, Göktürk İmparatoru, Hazar Kağan, Hazar İmparatoru, Bilge Kül Kadir Han, Karahanlılar Devleti'nin hükümdarı, Selçuk Bey, Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucusu, Batu Han, Altın Ordu Devleti, Babür Şah, Babür İmparatorluğu'nun, Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun çağ açıp çağ kapatan padişahı Mustafa Kemal Atatürk, Ertuğrul Gazi, Osman Bey, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu, Timur, Büyük Timur İmparatorluğu, Muhammed Harzemşah, Harzemşahlılar, Harezmşahlılar Devleti, Alptekin, Gazneliler Devleti, Kutlu Kül Bilge Kağan, Uygur Devleti, yedi yüz kırk dört bin üç yüz otuz beş yıllar arasında hüküm süren devlet. Bayan Kağan, Avar İmparatorluğu, Akşun var. Akhun İmparatoru dört yüz yirmi beş yüz altmış iki. Vay be. İslamiyet'ten önce bile Türk devletleri. Panu Batı Hun İmparatorluğu kırk sekiz iki yüz on altı. Bu kadar geriye kadar bilgi bulabilmişlerse helal olsun yani. Arkadaşlar görüldüğü gibi tüm resim böyle. Ne olduğu anlaşılmıyor ama yani tümünü almak için çekiyorum. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu an Bilecik Pelitözü Göleti'ndeyiz. Kahvaltı yapacağız inşallah birazdan. Küçük bir gölet var. Restoranlar falan var. İçeriye girişte şimdi ücretsiz dediler ama bilmiyoruz. Belki yazın ücretli olabilir. Evet arkadaşlar, şu an kahvaltı için sucuklu yumurtamız, çayımız hazırlanıyor. Gülfer Hanım lavaboya gitti. Şöyle burada yapacağız. Bilecik'teyiz yine. Karavanın içini biraz toparladık. Yatağı matağı kaldırdık. Eşyaları, poşetleri geri koyduk. Bugün akşam karavanı teslim edeceğiz. Evet. beş günlük tatilimizin sonuna geldik. Karavanı sadece otel olarak kullandık arkadaşlar. Lavabosu çok küçüktü, tuvaleti yani. Kullanamadık. Hem bir de bunların tuvaletleri şey, ne derler ona? Avrupa tip mi diyorlar, neyse. O yüzden biz sevmedik. Beş şey. Taharet musluğu yok. Biz namaz kılan insanların böyle bir tuvaleti kullanması, hadi kullanırsın da lavabosu küçücük. Buraya yaklaşamıyorsun. Kombi var üstte. Kombiyi açtık denemek için. Suyu ılık şeyi yok. Orta şeyi yok. Kaynıyor. Neyse. Bizim çayımız da bu arada kaynadı. Işığımızı kapatalım. Çayımızı demleyelim. Evet arkadaşlar, ben şu an çayı demleyeceğim. Görüşmek üzere tekrar. Yumurtamızı kapattım altını. Ben yakarım makarım diye Gülfer gelince yapacak. Görüşürüz. Şimdi Şeyh Edebalı Türbesi'ne geldik.
Gene merdiven. <laughs> Burada da Orhan Gazi Camii var. bin üç yüz otuz iki yılında yapılmış.
Allah Hatun türbesi var.
Ee, Bala Hatun'la Şeyh Edebalı kızıyla beraber aynı yerde.
Allah Hatun şey değil miydi?
Osman Gazi'nin karısı işte.
Bamsını.
He?
Bamsını karısı.
Hayır, Osman Gazi'nin.
Hı.
Tabii. Bamsu'nun karısı şeydi. O Bizans prensesi neydi o? Eleonora mıydı? Neydi?
Elena, Elena.
Vardı ya şey.
Elena.
Elena, ha Elena. O da arkadaşlar Şeyh Edebalı Türbesi. Burada da yakınları var. Evet. Bala Hatun ve Şeyh Edebalı'nın eşi. Evet sevgili arkadaşlar. Bilecik'ten ee, Şeyh Edebalı Türbesi'ni de ziyaret ettikten sonra öğle namazını kıldık. Allah kabul ederse inşallah. Şu an yola çıkmış bulunuyoruz. İstikamet İstanbul.
Bursa.
Bursa. Bursa'dan geçeceğiz mi bilmiyorum. Bakacağız giderken. Galiba geçmeyeceğiz. Bir de ışıklar olmasa.
Ama benim şansım yok. Nasıl bire düşüyor ya? Olmayın bu hiç.
Oraya koy, elleme.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlere bir kiralık karavanla yaşadığımız tecrübelerimizi aktarmaya çalıştım. İnşallah karavanlı ya da karavansız yeni videolar gelmeye devam edecek. Şu anki planlarımız İstanbul içerisindeki piknik alanları, doğal güzellikler nerelerde varsa öğrenip oralara gidip oralardan sizlere yeni yeni videolar atmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.